bana hiçbir şey olmaz. Söyleyeceklerimi bir kerecik dinler misin? Burada da beni takip ediyorsun. Nasıl herhalde? Ediyor musun acaba? Cenk sen beni ezikledin mi biraz önce? Ya nelere geliyor? Çok mutluyuz <laughs> Selfies, hadi. Gül! <laughs> <Güven. gülüyor> Ay. Partim erkek dansı çağırmadıysanız telefonu kapatıyorum. Çok güzelsin. Respect. Sağ ol bebeğim. Kızlar hani çok eğlenecektik? Yılan heykeli gibi çocuğu bulmuşsun. Yakın ben. Sesim kaçtı. Birini gördüm ve çok etkilendim. Patla. Sabahları güneşi selamlarım diyorsun. Sen de mi buradaydın? Ya 36 yaşındayım. Vallahi var. gelin. Bir şey diyorlar bana biliyor musun? Mil. Ne? Mil, mil. İyi bir şey mi bu sence? Ay bana iyi tırladı. <laughs> bana da. Yuh. <laughs> Estetik sörgeri yaptım abi. Kalkın bakalım eveteller gibi oturup durmayın orada. E biz de eğlenelim o zaman. Nasıl yani? Huzuru bir şu tarafta yalnız.